Herkese merhabalar, ben REİZZ. Bugün sizlerle Clash of Clans serimizin 4. bölümündeyiz. Evet, gördüğünüz üzere köyümüzü bayağı bir geliştirdik. Size önce neler yaptığımı anlatayım. Köy binamızı 5. seviyeye yükselttik. Duvarlarımızı komple fullledik, 5. levele yükselttik. Büyücü kulemiz açıldı. Büyü fabrikamız açıldı. Araştırmadaki tüm birliklerim son seviye şu anda. Daha fazla yükseltemiyorum. Onun dışında yeni bir düzene ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi Okçu Kulesi, Büyücü Kulesi ve bir tane de minik topumuz dışarıda bekliyor. 530 598 bin altınımız var. 195 bin de iksirimiz var. Ganimetimiz de iyi durumda. Klana katıldım. Arkadaşımın klanı. Klanda birliklerimizi rahatlıkla alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 5. seviye 3 tane balon var klan kalemizde. Yükseltmem gereken savunmalar var. Okçu kulesi olsun. Biri 3. seviye toplar olsun. Bunları yükselteceğiz. Yeni bir köy düzeni yapacağız. 26 dakika sonra büyücümüz açılacak. 26 dakikası var. Yeni bir köy düzenine ihtiyacımız var. Evet, önce bir düzen oluşturalım. Ama düzen oluşturmadan önce ekleyebileceğimiz bir bina var mı? Onu kontrol edeceğim. Yok. Evet. Köy düzenimizi oluşturalım. Tüm birlikleri kaldırıyoruz. Tabii ki her zamanki gibi merkeze belediye binamızı koyuyoruz. Şimdi öncelikle bir birliklerimizi bakalım neler var. Havanımız belediye binasının yanında olur. Havanın tam çaprazına da hava savunmasını koyalım. Evet. Bu şekilde bir etrafını saralım. Bakalım duvar sayımız yeterli olacak mı? Muhtemelen çok duvar gidecek ama deneyerek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle bir duvarla etrafını sardık. 42 tane duvar harcadık şu an. Ona uygun bir şekilde.
Savunmalarla ve depolarımızı alalım. İksir depolarımızı aldık. Bunun yanına klan kalemizi koyalım. Elimizde 58 tane duvar, 2 tane altın deposu duruyor daha. Evet, deponun birini buraya, birini de buraya alalım. Şimdi burayı bir sarsak nasıl olur bir bakalım. Şu şekilde. Şöyle. Kaç tane duvarımız kaldı? 23 tane. <clears throat> Şimdi bir tane topumu buraya koyacağım. Diğer topumu da buraya koyacağım. Şu anlık iyi gidiyor gibi düzen. Kısmen. Bir okçu kulemi altın depomun önüne, diğer okçu kulemi de altın depomun önüne koyacağım. Elimizde ne kaldı? Elimizde bir tane top kaldı. Bunu yanlışlıkla koyduk. Topumuzu da şöyle bir bakalım. Neresi az korunuyor. Aslında şu klan kalemizle havanın yerini değiştirsek daha iyi olur gibi. Bakıyorum. Klan kalesi buraya sığar mı? Evet, sığdı. Havanı da şöyle tam köşeye doğru alırsak. Güzel. Şimdi bu duvarlarla Büyücü Kulesi önemlidir. Büyücü Kulesi'nin etrafını bir saralım. Zaten 7 tane duvarımız kaldı. <clears throat> Düşük seviye topumuzu çıkarıp buraya yüksek seviye topumuzu alalım. Zaten elbet seviyeleri eşitlenecek ama şimdilik böyle olması lazım. Evet. 7 tane duvarla ne yapabiliriz? Buradaki topun etrafını sarabiliriz. Derken bir tane duvar yetmedi. Çok enteresan bir şekilde. Oraya da bir tane bomba tuzağı koyalım. Evet, şimdi ordu kampıyla şu savunmamızın etrafını bir kapatalım. Büyü fabrikasını da buraya alalım. Bir adet kışla, bir inşaatçı kulübesi, bir tane altın madeni, altın madeni. Evet.
Yani bir nevi buradaki okçu kulesi çok boşta kaldı. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Merkezi ilk başta bir duvarla sardığımız için böyle bir sıkıntı oldu. Ama genel olarak çok da iyi duruyor bence. Hava bombalarını tam hava savunmasının yanına bıraktım. Buraya bir adet yaylı tuzak. Bu topumun etrafına bombaları koyuyorum. Evet. Gayet iyi. Kışlanın yükseltilmesine 20 dakika var. Klan kalemde ganimetle dolu balonlarımız da var. Şöyle bir bakalım. Yükseltmediğimiz ordu kampımız, havan, savunmalar vesaire var. Onları yükselteceğiz. Bir 70-80 taş daha topladıktan sonra bir inşaatçı daha alacağız arkadaşlar. Şu anlık oyuna herhangi bir para yatırmayı düşünmüyorum. Emekle bir yerlere gelmek istiyorum. Para yatırmadan devam böyle. Muhtemelen video sonunda belediye binasını basmış bulunmakta oluruz. Çünkü belediye binası yükseldiğinde <clears throat> duvarlarımız vesaire yeniden açılıyor. Duvarlarımızın seviyesi artıyor. Bunun dışında araştırma merkezinde askerlerimizi yükseltebiliyoruz. Burada 100.000'e yakın bir ganimet var. Hem iksir hem elmas şeklinde. Ve çok da zor bir köy gibi durmuyor. Öncelikle iki tane yıldırımızı buraya bırakalım. Zaten savunmayı indirmesini beklemiyorduk. Şu şekilde şuradan biraz okçu bıraktıktan sonra hava savunması yok mu bu arkadaşın? Hava savunması yokmuş. Ha, çok iyi. Balonlarımızı buradan bırakıp havanı önce etkisiz hale getireceğiz. Kalan okçularımı da Şöyle yayıyoruz. Evet. Balonlar zaten ölmeden tüm savunmayı etkisiz hale getirdi. Yeni klanım sayesinde rahatlıkla savaşları alabileceğiz. Yüksek askerler atacak bize. Herhalde bir tane bile okçumuz ölmedi. Tabii o kadar da değildir ama. 100 bine 100 bin. Güzel bir ganimet oldu bizim için. Şu anda okçularla artık saldırı yapmayalım. Burayı komple silebiliyor muyuz? Evet. Yine bir sistem yapalım. <clears throat> 11 tane devimiz olsun. Hepsini okçu bastım yanlışlıkla. Bu şekilde 15 tane okçumuz. 10 tane barbar. 10 tane goblin. 5 tane de duvar yıkıcımız olsun. Klan kalemize de birlik isteyelim. Evet, klan savaşımız da başladı. Bu arada rakip arıyoruz. 5'e 5. <clears throat> Klan savaşı başladığında klan savaşı ile alakalı da video çekeceğim. Birliklerimizin klan kalesine gelmesini bekleyelim. Eğer arkadaşımız aktifse zaten gönderir. Bunu beklerken şu 1 dakikalık yükseltmelere basacağım. Araştırmadan bir şey zaten basamıyorum. Evet. Köy aramasına başlayalım. Buradaki ganimet az. Bunlar az. Burası da az. Çok karışık bir köy. Burası zaten berbat. Yok, burası da az. Burası hiç, hiç yok. Sıfır.
İşte bu. Aradığım yer burası. <clears throat> Şimdi bu arkadaşa nasıl bir saldırı yapacağız? Bu köyde duvar yıkıcılar ne tür bir iş yapabilir? Öncelikle buradan bir tane devi bırak. Devimiz uçtu arkadaşlar. Ama bu devler havana gidiyor nedense. Neden gittiğini ben de anlamadım. Evet. Şimdi bir tanesi, iki tanesini oraya kullandık ama devimiz elimizde çok az kaldı. Stratejik saldırmak istiyorum. Buraya iki tane dev bırakıp duvar yıkıcıyla önünü açıyorum. Bir tane de yeterliymiş. Havan henüz düşmedi ve yukarıdaki devime vuruyor. Bu benim sinirimi bozuyor. Şu top içinde bir dev bırakalım. Buradaki top içinde bir dev bırakalım. Bir dev yeterli oluyor mu? Tabii ki de olmuyor. Devin arkasına barbarlarımızı gönderelim. Yukarıdaki devler zaten desteğe geldi. İnanılmaz, buradaki okçu kulesi düşmedi. Şu anda köyde hiçbir savunma kalmadığı için rastgele kalan birliklerimizi gönderelim. Hele goblinler zaten Adanalı gibi saldıracak şimdi. Evet. İnce bir espriydi. Herkes anlamaz. Geriye köyü sadece temizlemek kaldı. Oh ganimete bak ganimete. Devlerimiz hayatta. Bu ordu kullanılır. Evet. Şimdi videonun sonuna geldik. Son hamlelerimizi yapalım. Bir sonraki video klan savaşı ile alakalı olacak. Onu size söyleyeyim. Klan savaşı ekstradan köy binası da yükseltilmiş olursa diğer bölümde hem klan savaşı hem de yeni köy binası, yeni sistem, yeni binalar, yenilikler, yenilikler. Neler geliyor yükseltince? Hava savunması geliyor. 25 tane duvar geliyor. Bir hava savunma, hava neydi bu? Hava patlatıcı. Bir hava savunması geliyor. Bir büyücü kulemiz daha geliyor. Bir tane daha havanımız geliyor. Bu çok iyi. <clears throat> O yüzden hemen 6. seviye köy binamızı basıyorum, basıyorum, bastım. Derken bize öneri gösteriyor ama biz ona uymayacağız tabii ki. Çünkü bu ordu kamplarını vesaire zaten hızlı bir şekilde yükselteceğiz.
Bu tasarımla köyümüzü pek fazla üçleyeceklerini sanmıyorum. Savunma günlüğünden de bakabiliriz. %55, %100, %52, %35'te kazanmışız. 52, 81, 39 gibi. Evet, bu bölüm böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde dediğim gibi klan savaşı ve yeni köy binasıyla yeni binalar, yeni sistemler kuracağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.